DOGUB'tan devam ediyoruz arkadaşlar. Burada mı DOGUB? DOGUB soran arkadaşımız burada mı? Kilere baktık değil mi? Baktık. DOGUB'a bakalım. Tamam, hızlı hızlı gidiyorum. Ee, DOGUB sormuşlar çünkü, ona bakalım. Ondan sonra hızlı hızlı gidelim. Evet. Şimdi DOGUB hissesinde arkadaşlar ne görünüyor? Bu hissede de burada bir yükseliş olmuş. Hedef görmüş. beş liralar falan görünüyor. dört seksenler. Bir bakalım DOGUB'a ne demişiz? Hemen hızlı hızlı. Hiç oyalanmayalım. Bugün biraz fazla hisse, hisse bakmaya bakalım. DOGUB arkadaşlar beş elli direnci varmış zaten yukarıda. En son çalışmaya göre aşağıda üç yetmiş beş, üç otuz ve iki seksenler demişiz. Demek ki bu hissede arkadaşlar ee, hedef görmüş, aşağıda önlem almak lazım. Primlenmiş bu saatten sonra. Ee, yolu bayağı bir yapmış. Yol yapmış yani bu hisse. Ama beş ellisi varmış. Ama beş elli için aşağıdaki destek seviyeleri göz ardı edilebilir mi? O tartışılır. Hala bir miktar daha yükselişi olsa bile aşağıya gelebileceği seviyelerin önlemini almak lazım demişiz. Şu anda da üç yetmiş beş farkındaysanız. üç yetmiş beş biz ne demişiz? Destek demişiz. Ama şu anda o üç yetmiş beşler bence direnç olmuş bu hisseye. Bakın kıramıyor. Destekmiş, direnç olmuş. Az önce bir şey söylemiştim. Ne demiştim? Güçlü destekler bir anda köstek olabilir demiştim. İşte şu anda köstek oluyor bu hisseye. Yani e, bu hissenin hala yükselişi olsa bile arkadaşlar aşağıda gelebileceği seviyeleri, düzeltme seviyeleri olabilir. Çünkü burada bir hedef görmüş, buraya takılmış. Zaten takılabileceği bir yermiş. Aşağıda gelebileceği seviyelerin önlemini almak lazım. Bu hissenin trendi bu. Evet, bu hissenin trendi bu. Ee, güçlü destek seviyesi neresi? Güçlü destek seviyesi şurası. Ee, nereden anlaşılıyor? Şuradaki destek seviyesinden anlaşılıyor. Bakın şuradaki seviyede, hatta biraz daha yukarı mı? Bir saniye. Yukarı olabilir biraz. Bir teyit edelim bunu. Tamam, burası destek. Buradan aşağı çekelim. Şuraya getirmeye çalışıyorum ben. Evet. Buraya kadar önlem alınması lazım. Ya spekülatif hareketler var. Şurası da olabilir ama çok sağlıklı görünmüyor. Bence şuraya kadar destek seviyesi var. Şuradaki destek seviyesine kadar önlem almak lazım. Ee, iki tane desteği var işte. Oraların önlemini alıp ondan sonra yukarı beklemek lazım. yüzde yirmi ve yüzde otuz üç. Daha sonra yukarıda yükselişini bekle. Yani bekle ondan sonra. Buranın aşağının önlemini al, ondan sonra bekle diyebiliyorum yani. E, peki yüzde otuz üç nereye denk geliyor? üç lira ve e, iki elli lira kadar gelebilirmiş. Şu anda öyle görünüyor. üç lira ve iki elli. Güçlü destekleri orası. Burada da desteği var mı? Var. Ama yani ara destek arkadaşlar. Endeksle ilgili bir problem olursa aşağı gelirse sıkıntı yaratmasın diye size üç lira ve iki elli lira paranı ayırırsın. Ondan sonra yukarıda beş liraları ve daha üstünü beklersin. beş ellisi varmış zaten. Şu anda da beş yetmiş görünüyor. Bence kalsın bu analiz. üç lira ve iki seksen demişiz.
Yani burada bir iki elli olabilir bir ihtimal var. O da spekülatif kayarsa. Yani aslında analiz doğru analiz de. Biz biraz e, spekülatif hareketleri de aldık. iki elli falan görünüyor. Olabilme ihtimali var. Belki şuradaki desteğinde kalırsa o zaman iki seksen mi orası? Bakalım. Ya buradan bahsetmişiz. Evet. Burası iki seksen. Bence iki elliye kadar alınsa da fena olmaz. iki seksen ve iki elli diyelim. Oraya bir tek onu ekleyelim. Evet. Ya teminat yerleri burası. Burada kullanmayacağım bir parayı ayırıp o şartlarda yukarısı beklenebilir. Şimdi üç yetmiş beşler bu tarafa geçmiş arkadaşlar. beş elli, üç yetmiş beş direnci var. üç yetmiş beşleri kırmadığı sürece, üstünde kapanış yapmadığı sürece aşağının önlemini almak lazım. Bir de üç otuzun yerinde bir de üç lira gördük. Onu da yazalım. Evet. Durum bu şekilde arkadaşlar. Dogub'u geçiyorum. Performansı nasıl? Dogub'un performansı kötü değil ama hedef görmüş hissede arkadaşlar. Ee, bir dakika, yanlış hisseye bakmışız. Bir bakalım bir saniye. Evet, performansı iyi görünse de arkadaşlar, iyi görünse de öyle çok mükemmel bir performansı yok. Görüldüğü gibi endeks bazında da aşağı e, bir trend yapmış. Burada yükseliş yaparsa yüzde on üçe kadar yapabilir diyor. yüzde on ikiye kadar. yüzde on iki üstünde yani yaparsa oraları görüp tekrar geri çekilebilir diyor. Demek ki bu yüzde on iki dediğine göre bir dört yirmilerde bir direnci daha var. Yani üç yetmiş beş ve dört yirmiler görünüyor şu anda. dört yirmiler. Bu beş elli dediğim yer, beş yetmiş, beş elli dediğim yerler iler, ileriki seviyeler. Evet. Şu anda bandı ne? Şu anda dört yirmi ile totalde iki, iki seksen, iki elli. Yani bu bantta şu anda. Evet. E, tutar gider dört yirmiyi görür. Ondan sonra bakmışsın aşağı gelebilir. dört yirminin üstüne kapanmadan yeni bir yükselişten bahsedemeyiz. Her zaman aşağıya düşünmek lazım. Evet. Her zaman e, bu trendin üstüne çıkmadan, burası bir trend. Bunun üstüne çıkmadan, yani şu dört yirmi beş yetmiş, beş, beş yetmiş bandına girmediği sürece, buraya girmediği sürece şu anda alt bantta, şu bantta iki seksen, iki elli, yukarıda dört yirmi, yani buralarda olduğunu düşünmek lazım. Geçiyorum arkadaşlar. Hedef görmüş çünkü. Hedef görmemiş olsa farklı konuşurduk ama bir hedef görmüş burada. Evet. Daha hala hedefi var.